Polisler gelmeden bağla şunu.
Nereye gidiyorsun? Çocuğu korkutacaksın.
Siz korkutmuyorsunuz da ben mi korkutuyorum?
Dur!
Sinan!
Bırak! Bırak! Bırak ya bırak! Baba!
Gidiyoruz hadi gel.
Nereye götürüyorsun çocuğu? İnsan bir şeyler yapsana, çocuğu götürüyor.
Ben ne yapayım canım, delirmiş adam baksana.
Kapıyı aç! Aa, ne yapıyorsun? Aa! Kapıyı aç!
Ne olur çabuk olun. Torunum da yanında. Hadi, hadi çabuk olun.
kırk dört kırk merkez. Çocuk kaçırma olayı var. Acil.
Baba kaç! Kaç!
Polis dur!
Hadi, hadi baba geliyorlar kaç.
Polis dur! Kaçma dur!
İyi misin? Tamam mısın?
Dikkat et.
Hop.
Hadi, hadi kaçalım. Baba geliyorlar.
Ee, pardon, pardon.
Siz kimsiniz? Ay, ay, hadi. Baba hadi gidelim.
Hala gitmedim ya.
Başını belaya sokacağını biliyordum. Kafana ne oldu?
Önemli bir şey değil. Polisler peşimizde.
Hadi yakalanmayı mı bekliyorsunuz? Binsenize. Hani başını belaya sokmayacak.
Daha ne ki, daha yeni başlıyoruz. Hadi hadi.
Aa, Sema ablasın. Geçen gün takside gördüm.
Sağ olsun baban başını belaya sokarken beni de içine katmayı ihmal etmiyor.
Sanki zorla çağırdık ya. Sen kendin teklif ettin.
Ben o hatayı nasıl yaptım zaten yani?
Baba ya başardık. Bu sefer başardık.
Başardık oğlum.
Bak gelen giden de yok.
Kahretsin ya. Şu hemen ilerideki sağa girsene, hemen şu sağa çaktım. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Ne yapıyorum ben?
Tamam gittiler. Hadi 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 çıkalım yanımıza hadi.
Baba ya vallahi sen bu işi biliyorsun. Bak fark etmediler bizi.
Tamam, nereye bırakayım sizi? Nereye gideceksiniz?
Eve gidemeyiz şimdi. İlk bakacaklar yer orası zaten.
Bir otele bırakayım o zaman.
Yok deli misin, ne oteli ya? Kimlik bilgilerinden elleriyle koymuş gibi bulurlar bizi zaten.
Ne yapacaksınız peki?
Öf bilmiyorum ya. Biz senin başına yeterince dert açtık zaten. Sen bizi uygun bir yerde indirirsen biz başımızın çaresine bakarız buradan. Hadi oğlum. Hadi.
Ya sizin akrabanız falan yok mu?
Ya yok işte tamam, sen bizi takma kafana. Başımızın çaresine bakarız biz. Çok sağ ol, eyvallah.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmem oğlum, azıcık bekleyeceğiz. Belki yürürüz.
Tamam.
Of! Bu gece bende kalabilirsiniz. Yarın bakarsın başının çaresine.
Harbi mi?
Sadece bir gece ama.
Zaten seni ilk gördüğümde iyi bir insan olduğunu anlamıştım.
Yürü oğlum.